Öncelikle herkese tekrar merhabalar. Bir defa teşekkür ederek başlamak istiyorum. Fazla teşekkürün bence zararı yok. Hakikaten çok değerli bir organizasyon oldu. Ben çok açıkçası kişisel olarak beklentimin üzerinde gerçekleşti bir organizasyonla karşılaştım. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok çok hakikaten içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Benim söyleyeceklerim üç farklı başlık altında olacak. Bir tanesi tabii panelimizin konusu itibariyle acentelerimizin mevcut durumda neler yapması gerektiği. İkincisi tabii dijitalleşme konuşuyoruz ama aslında 3 gündür ben dijitalleşmede acentelerimizin tam olarak ne yapması gerektiğini duymadım. Ben burada sizlere biraz madde madde bunları aktarmaya çalışacağım. Son bölümde aslında yine bizim acentelerimizin portföy büyümesiyle ve işte biraz dijitalleşmesiyle beraber birer danışman olarak nasıl kendilerini konumlandırması gerekiyor. Bu üç konudan bahsetmeye çalışacağım kısa kısa. Tabii Covid etkisiyle başlamak istiyorum. 2020 itibariyle tabii herkesin bildiği üzere benzersiz ve karmaşık bir durumu birlikte yaşadık. Ama tam o esnada insanın aslında uyum yeteneği ortaya çıktı ve şaşırtıcı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yeni mevcut koşullara hızla adapte olduk hepimiz. Bu tabii tüketici davranışlarında hakikaten değişimin ölçeği daha önceki dönemlerde olmadığı kadar değişti. Böyle bir değişimde değişimin sigorta sektörünü etkilememesi mümkünatı yok. McKinsey'nin Almanya'da yaptığı bir araştırmadan kısaca bahsediyor olacağım. McKinsey Nisan 2020'de karantina sürecinin devam ettiği dönemde Almanya'da sigorta acenteleriyle yaptığı bir araştırmada acentelerin yarısından fazlasının yeni işlerin %40'tan fazla bir azalış gerçekleştiği öngörmekte. Tabii bu çok önemli bir parametre. Böyle bir Covid dönemini geçirdik. Covid dönemine ilaveten ülkemizde 2020 son çeyrekte ve 2021 son çeyrekte etkisini iyice arttıran bir de ekonomik konjüktür dünyamıza geldi. Baktığınız zaman dünya sigorta acenteleri sadece Covid ile meşgul olurken, Covid etkilerken bizim ülkemizdeki acentelerimizi Covid ile beraber bir de ekonomik konjüktür etkilemeye başladı. Tabii öyle bir yıla giriyoruz ki hem sigorta şirketleri hem acenteler olarak işte sigorta bedellerinin arttığı, fiyatların değiştiği, enflasyonun arttığı, daha az karlı olan, müşterilerin şikayetlerinin daha fazla primle ilgili artacağı bir yıla hep beraber girmiş olduk. Tabii bu dönemde acentelerimizin sorumluluğu çok daha fazla artmaya başlıyor bence. Bir taraftan bu bahsettiğim koşullarla ilgilenirken acentelerimiz sahada olan sizlersiniz ve bu koşullar müşterilerin ilk önce size geliyor olacak. Sizler göğüslüyor olacaksınız. Siz bunlarla uğraşırken bir taraftan da hızla değişen müşteri tercihleri var ve bir bakıma da bu tercihleri tetikleyen dijitalleşme dediğimiz yeni teknolojinin ortaya çıktığı bir dönem var. Ekonomik gelişmeler perspektifine baktığımız zaman Tabii enflasyon ve sigortalı kıymetlerin değişimiyle beraber yepyeni bir konjonktür karşımıza çıkmış oldu. Buna ilaveten ben bu yılı bir miktar acentelerimizin kendi ofislerine birer CFO ve CMO gibi çalışması gerektiğini düşünüyorum. Neden CFO? Özellikle genel gider artışı, personel maliyeti artışı, kira bedeli artışı gibi konularda acentelerimizin birer CFO gibi çalışıyor olması gerekiyor. Diğer taraftan birer CMO gibi çalışıyor olması gerekiyor. Neden birer CMO gibi çalışıyor olması gerekiyor? Kendi mevcut portföyünü büyütebilmesi gerekiyor. Mevcut ürünlerle bunu yapmak yerine özellikle finansal sigortalar, tamamlayıcı sağlık gibi birçok farklı alanda faaliyet göstermeyen acentelerimiz var. Burada hakikaten yine panelist arkadaşlarımızın belirttiği işte yeni satışçı kadrosu ya da bu alanda uzmanlaşmış arkadaşların alınmasıyla beraber özellikle bu yıl mali gelir anlamında ciddi şekilde sizlere katkı sağlayacağını öngörüyorum. Tabii acentelerimizin müşteri tercihleriyle beraber kendini dijital ve otomasyon odaklı bir şirket olarak tanımlamaları gerekiyor. Hakikaten son 10 yıldır herkes dijitalleşme ile ilgili konuşuyor. Herkes kendi penceresinden bakarak dijitalleşmeyi değerlendiriyor. Ve dijitalleşmede birçok terim havada uçuşuyor. Blockchain'ler, işte insurtech'ler, işte yapay zekalar, bir büyük veri vesaire, makine öğrenmesi gibi böyle çok sofistik terimler herkes tarafından çokça söyleniyor. Tabii bunların ete kemiğe bürünüyor olması gerekiyor. Bunun ne ifade ettiğini acente tarafı aktarmaya çalışacağım. Bir de bu süreç içerisinde benim gördüğüm dijitalleşmenin tam olarak terimi biraz karışıyor. Dijitalleşme bir amaç olarak görülüyor. Dijitalleşme aslında bir amaç değildir. Dijitalleşme bir araçtır. Peki amacımız ne? Amacımız en başta müşteri deneyimini iyileştirmek hep birlikte, çalışan verimliliğini arttırmak yine hep birlikte ve hızla değişen dünyaya uygun bir çalışan portföyü yaratabilmekten geçiyor. Elbette dijitalleşme için herkes için doğru tek bir doğru yok. Ve herkes kendi ölçeğine dijitalleşmeyi kendi kazanımlara göre değerlendiriyor olması gerekiyor. Bu da çok önemli. Örneğin acente tarafında dijitalleşme nedir dediğimiz zaman bir defa odak noktasına satış güçlerini dijital olarak etkinleştirmeye, operasyonel süreçlerini optimize etmeye ve müşterileri desteklemek için dijital tool'ları kullanarak dijital satış yapabiliyor olması. Yani bugün sadece sigorta şirketlerinin dijital satışından konuşmuyor olmamız gerekir. Bizim acentelerimizin nasıl dijital satış yapması gerektiğini de konuşuyor olmamız gerekir. Bu dönemde tabii Covid ile beraber ortaya çıkan çok önemli bir kavram, hibrit sanal insan model kavramından bir miktar bahsetmek istiyorum maddeleri sıralamadan önce. Tabii Covid ile beraber dünyamız değişti dedim ve bu değişen dünya ile beraber hakikaten herkes işte sanal Dijital tool'ları kullanmaya başladı ve bir anda hepimiz video konferanslar içerisinde kendimizi bulduk. Bugün maskelerimizi çıkarsak da Covid ile beraber elde ettiğimiz alışkanlıkları bir anda atamıyor olacağız. Bunların en başı sanal video konferansları geliyor olacak. Sanal video konferanslara kesinlikle soğuk durmuyor olmamız gerekir. Çünkü burada bu artık bir zorunluluk haline geldi. Sizler için gereksiz seyahatleri ve yüz yüze toplantıları ortadan kaldırdığı gibi özellikle genel gider düşüşüne sebep olacak bir enstrüman haline gelmiş durumda. Bu çok değerli ve önemli. Buradan faydalanmanız hakikaten sizin açınızdan çok faydalı olacaktır. Yine McKinsey'nin yaptığı kısa bir araştırma bahsedeceğim Çin'de. Bu sanal iletişimle beraber acenteler tarafında yüz yüze iletişim olmadan kişiselleştirilmiş bir hizmet müşterilere sunabiliyor mu acenteler diye Çin'de yapılan bir araştırma bu. Ve hakikaten acentelerimizin müşteriyle doğru bir empati kurup müşteriye özel kişiselleştirilmiş hizmetler sunabildiği takdirde sanal etkileşimlerin yeterince etkili olduğu ortaya çıkmakta. Bu çok değerli. Bu Covid döneminde, bundan sonraki dönemde de mutlaka sizin ofisinizde uzaktan hizmet verebilecek yapıda kişilerin olması gerekiyor. Çünkü uzaktan hizmet verebilmek ayrı bir yetenek. Call center'e koyacağınız ya da telefonlara bakacak arkadaşın uzaktan hizmet verebilecek düzeyde yetkinlikte olması ayrı bir yetenek. Dolayısıyla bunlar sizin gelirlerinizi arttıracak çok önemli değerler. Tabii dijitalleşme dediğimiz zaman bizim aslında acenter için ne yapması gerektiği benim için çok değerli. Çünkü sigorta şirketi perspektifinde dijitalleşme farklı, acente perspektifi de bence başka. Dolayısıyla acente için en basitinden ne yapması gerekir? Bir defa Türkiye'deki acentelerin %90'ı çoklu çalışıyor. Ve acentelerimiz ortalama 4.7 şirket ile çalışıyor. Dolayısıyla her çalışanınız bir müşteriye 4, 5, 6, 7 tane teklif çalışıyor. Bunu yapmak yerine en basit yolla fiyat karşılaşma artık programları var. Mutlaka bu programları edinmeniz bence çok değerli. Çünkü bu firmalara sigorta şirketleri API'ler vererek burada fiyat karşılaşması için sizlere çok kolay enstrümanlar sunuyor. Ve yenileme ve çapraz satış için de böyle bir programlar var. Bunları edinmeniz sizin operasyonel maliyetlerini azaltıp personellerin daha fazla satışa odaklanmasını sağlayacak önemli bir değerdir. Yine acentelerin mobilizasyonu çok değerli ve önemli. Sadece sigorta şirketlerinin sizlere sunduğu mobil app'ten bahsetmiyorum ben. Sizin ofisinizde kullandığınız tüm programların artık mobil olması gerekiyor. Bununla ilgili birebir çalıştığınız firmalar biliyorum her acente ziyaretimde. Bazı ölçeği büyük acentelerimiz kendilerine mobil app'ler yazmaya çalışıyor. Bu çok değerli. Artık hayatımızda bir hibrit sistem olduğu için mutlaka ofisinizde yaptığınız her şeyi evinizde yapabilecek duruma gelebilmelisiniz. Acenteler için bir diğer önemli kavram dijital satış. Tabii dijital satış sadece sigorta şirketi ölçeğine düşünmüyor olmak gerekir. Bence bir sigorta şirketinin dijital satış yapması çok daha zor.
Onu ifade edeyim. Çünkü arka tarafta acenteler, müşteriler acenteleri sadece uygun fiyat verdikleri için tercih etmiyor arkadaşlar. Müşteriler acentelere istediği zaman ulaşabildikleri için tercih ediyor. Sizin en büyük gücünüz ve özelliğiniz bu. Bu özelliği sigorta şirketleri şu anda sunabilecek düzeyde değil. O nedenle mutlak surette dijital satış tarafında bir şeyler yapıyor olmanız gerekir. Çünkü artık bütün jenerasyonlar dijital satışta herhangi bir kuşak ayrımı burada yok. Dolayısıyla öncelikli bir internet sitesi yapılması çok değerli. Her acentemizin mutlaka dijitalli bir kimliğin olması gerekiyor. Bu çok önemli. Tabii burada şöyle değil. Birçok acentemizle konuşuyorum. Hemen bir internet sitesi kurup dijital satış yapıp ben Türkiye'nin sigortacısı olacağım diye hayaller var. Böyle bir gerçeklik yok. Öncelikli olarak internet sitesini yaptıktan sonra sürekli yatırımla öncelikli olarak örneğin biz Belek'teyiz. Belek'in dijital satış yapan acentesi olacaksınız. Sonra Antalya'nın, sonra Akdeniz bölgesinin, sonra tüm Türkiye'nin. Dolayısıyla internet sitesi bir başlangıç, başlangıcın akabinde mutlaka burada usta ellerle çalışmaları yapmanız gerekiyor. Buranın çünkü dünyası çok farklı. Burada doğru çalışmaları yapmazsanız gereksiz bir genel gider harcaması yapmış olursunuz. Bir önemli madde sosyal medya arkadaşlar. Şimdi birçok acentemizin, aslında her acentemizin bir sosyal medya hesabı var. Ama sosyal medya hesabımızı işlerimize getiri sağlaması anlamında kullanmamız gerekiyor. Çünkü bütün artık Türkiye'de herkes sosyal medya kullanmayan kimse yok. Sosyal medyayı biz işlerimizle özellikle hani sizlerin ilişkilerin derinleşecek, müşterinin hayat döngüsünü takip edebileceksiniz, kendinizi müşterilerinize anımsatabileceksiniz, eğitecek, yönlendirecek ve sizden başka ürünler satın almasına sebep olabileceksiniz. Sosyal medyada özellikle Power of Video dediğimiz bizim videonun gücü. Yani artık bir 25-30 saniyelik videoyla sosyal medyada hiçbir tüketicinin, hiçbir kullanıcının yapamayacağı bir şey yok. Bu çok değerli. Son iki maddemi ifade ediyor olacağım. Bir diğer maddemiz müşteri yönetimi. Müşteri yönetimi artık olmazsa olmazımız. Size artık birçok farklı kanallardan farklı müşteriler geliyor. Dolayısıyla bu müşterileri belli bir sistem, CRM sistemleri üzerine yönetmeniz gerekiyor. Burada ben her acentemize sorduğumuz zaman zaten her acentemiz en değerli müşterilerini biliyor. Ama artık bunun tüm acente içerisinde segmente edilmiş bir şekilde yönetebiliyor olmanız ve bunlara birer değer üretebiliyor olmanız gerekli. Bu çok değerli. Çünkü burada birçok datamız var, verimiz var ama elimizdeki verileri bilgiye dönüştürmeliyiz. Aksi takdirde verinin tek başına hiçbir anlamı olmayacaktır. Veriyle beraber siz müşterileriniz değer yaratırsanız ve deneyimlerinizi aktarabilirseniz sizlere taklit edilmesi güç bir rekabet avantajı sunacaktır. Bu çok değerli ve Birçok yine sigorta şirketi omnichannel kanal yönetiminden bahsediyor. Ama şunu net bir şekilde ifade edeyim. Acente olmadan omnichannel kanal yönetimi hiçbir sigorta şirketi yapamaz. Çünkü bu işin en ucunda müşteriyle ilk muhatap olan acenteler. Dolayısıyla omnichannel bir sistemden bir sigorta şirketinin bahsedilmesi için acentenin tamamen dijitalleştirilmiş olması gerekiyor. Sizlerin dijitalleşmesi bu anlamda sigorta şirketinin dijitalleşmesidir. Ve sizlerin dijitalleşmesiyle beraber müşterilerinize vereceğiniz değerli hizmetler bir bakıma penetrasyonu da arttırıyor olacaktır. Çünkü artık bu gereklilik haline geldi. Yine son bölümüm. Sizler artık kendinizi birer danışman olarak tanımlamanız gerekiyor. Bu çok değerli. Yani artık dediğim gibi yani müşteriler size bakın uygun fiyat verdiğiniz için sizi tercih etmiyor. Tekrar söylüyorum. O fiyatı görüyor ama o gecenin yarısı size ulaştığı için sizi tercih ediyor. Bu çok değerli. Bu müşterinin asla vazgeçemeyeceği işte 200, 250, 300 TL fazla para ödeyerek alamayacağı çok önemli bir değer. Bu gücünüzü mutlaka korumanız ve kişisel markanızı yaratıyor olmanız gerekir diyerek ben